İlk 11'leri sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Orduspor 1967'nin kalesini Muhammed Can Tuncer koruyacak. 23 yaşında, 1.85 boyunda Taha Hamit, Ömer Fatih savunma dörtlüsünde. Onların hemen önünde Doğancan, Oğulcan, Uğur üçlüsünü göreceğiz. Osman, Tolga, Muhammed ise ileri uçtaki isimler. Ordu 1967 takımının kadrolarını sizlerle birlikte paylaştık. Kalede Doğukan Kaya olacak, 23 yaşında, 1.91 boyunda. Emre Kemalcan, Batuhan Engin dörtlüsü savunmada olacak. Onların hemen önünde Nasrullah görev yapacak. Orta alanda Fatih olacak. Bertu ve Berkay kanatları hareketlendirecek. Emre, Cihat Ateş'e gol yollarında destek verecek sevgili seyirciler. 10 dakikanın ilk düdüğü geliyor. Zorlu kaybı yaşadı Edirnespor, etkili gelebilir. Savunmanın gerisine enfes bir pasa. Offside yok. Berkay topla buluştu. Berkay pası yerden Cihat'a. Cihat bıraktı. Ceza sahasına enfes bir pas. Gol pozisyonu, kaleci öncesinde offside bayrağı havada. Hamit yerden bıraktı Muhammed. Muhammed şimdi orta alanda. Muhammed bir kez daha döndü sağ tarafa. Şimdi orta şansı. Taha orta ceza sahasına. Bakalım kim vuracak? Paslaşarak kullanıldı. Girdi ceza sahasına. Osman. Top dışarıya gidiyor. Oğulcan. Arasında Can. Yerden Muhammed ayağından açtı. Sonrasında Fatih ve ilk yarı buraya kadar diyor karşılaşmanın hakemi Mustafa Ünver. Orduspor 1967 oyuncuları itiraz ediyor. Atağımızı neden kestin diye bir serzenişte bulunuyor Mustafa Ünver'e.
Ve zorlu 90 dakika ikinci yarısı başlıyor. İki takıma da bir kez daha başarılar diliyoruz. Doğan Can, Fatih gönderdi savunmanın gerisine. Enfes bir pas, seken top, gol! Orduspor 1967 golü buluyor. Dakika 56, 1-0 öne geçiyor Ordu ekibi. Oradan transferi Orduspor 1967 takımın şimdi ceza sahasına girdi ve penaltı geliyor. Dakika 68. Tolga geliyor. Tolga ve top ağlarda. 2-0. 2-2 yakaladı savunma. Yerleşmeye çalışıyor. Tolga bıraktı Osman Şahin'e. Osman Şahin Alperen desteğe geldi. Osman vurdu. Harika bir gol daha. Dakika 90. Orduspor 1967 istiyor. Şimdi Cevat hareketli. Cevat girdi ceza sahasına. Cevat gol şansı, gol! Cevat Can ikinci. Recep topun gerisinde. Şimdi derin bir top gönderdi. Tolga, kaleci çıktı Doğukan. Offside bayrağı havada. Ve 90 dakika buraya kadar diyor Mustafa Ünver. Ev sahibi Orduspor 1967 Edirnespor'u konuk etti ve 4-0 mağlup ediyor Edirnespor'u.